Genç Mikrofon'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde S D Ü'lü gençlere mezun olduklarındaki maaş beklentilerini sorduk. Parayla saadet olur mu? Orası size kalsın. Ve gelsin yeni bölüm. Mezun olduktan sonraki düşünceleriniz nedir maaş konusunda?
Türkiye'nin ekonomisine göre cevap vereyim. kırk elli civarı yeterli olacaktır.
Benim bu emeklerimin karşılığında bir yüz bin ancak karşılar ama bir yirmi bin gibi alırım e, büyük ihtimalle. <laughs>
Şu an için elli altmış bin bandında düşünüyorum.
Mezun olduktan sonra elli altmış bin aylık düşünüyorum ama çok fazla avukat olduğu için yani şu an o biraz zor. Ama beklentim elli altmış bin civarı.
otuz beş bin kırk bin arası.
İlk asgari ücret ama sonra işte deneyimime bağlı artabilir diye düşünüyorum.
E, maaş beklentimi İngilizce altyapım olduğu için ve kendimi geliştirmeye çalıştığım için e, yüksek bekliyorum.
Çalıştığımız yerden yere değişir, alandan alana ama genel olarak e, ilk iki senede e, askerinin iki katı olarak ya da o denklemi düşünüyorum ama ondan sonra uzmanlaştıkça art- artacağını düşünüyorum.
Valla maaş beklentim yok açıkçası.
Ee, şu anda tabii şu şartlarda altmış yetmiş beklentim ama tabii olmaya da bilir, daha düşük veya daha yüksek meblağlarda olabilir.
Ya maaş beklentim otuz beş kırk bin lira arasında ama ilerleyen süreçlerde daha fazla bir altmış yetmiş ve yüz bin lira üzeri düşünüyorum.
Klasik öğretmen maaşı otuz beş elli bin lira arasında realist fiyatlar. Ben tabii daha fazlasını kovalamayı planlıyorum.
Ee, ya çoğu zaman düşünüyoruz ya, mesela bizim sınıfımızda olan çoğu kişi birçok beklentisi yok ama benim gayet beklentim yüksek. Yani e, elli elli beş civarlarında aylık kazanacağımı düşünüyorum. Özel dersler olsun, e, kendi açacağım salon olsun. Maaş beklentim gayet yüksek şu anda.
kırk kırk beş bin civarında. İlk başlangıç olarak seksenle başlamayı düşünüyorum. Bu pozisyondan pozisyona değişir. İlerleyen süreçlerde artacağını düşünüyorum.
Ee, şu an mezun sayısını da düşünürsek kırk beş elli bin civarı.
Bir Genç Mikrofon bölümünün daha sonuna geldik. Siz bu bölümden ne sonuç çıkardınız bilmiyorum ama bence parasız da mutlu olmayı bilmek lazım diyorum ve ekliyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Para, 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 varlığı bir dert, yokluğu yara.